Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün evde kalmış ipler ve çatal kullanarak çok güzel bir çiçek modeli yapacağız. Özellikle örgü bilmeyen arkadaşlar. Şöyle atık ipim var. Bir de şöyle yine başka bir ipim vardı. Harika bir şey olacak. Sonuna kadar mutlaka izleyin, bayılacaksınız. Hadi şimdi birlikte yapımına başlayalım. Hemen şöyle bir, iki, üçüncüden ipimi geçirip iki düğümle düğümlüyorum. Şöyle ilmek atar gibi burada bir, iki, üç tane ipim oluyor. Şimdi diğer ipimi alıyorum hemen. Onu da yine bir, iki, üçüncüden geçiriyorum. iki düğümle düğümledim. Aynı şekilde buraya üç tane ilmek atıyorum. bir, iki, üç. Şimdi bu tarafa geçtim tekrar. bir, iki, üç. Şimdi yine bu tarafa iki, üç. Tekrar bu şekilde beşer kez beş bir tarafta beş bir tarafta olacak şekilde devam edelim arkadaşlar. Sonuncu beşinciyi de şöyle atalım. bir, iki, üç, dört, beş, bir, iki, üç, dört, beş. Şöyle şimdi bu ipten uzunca bir ip keseceğim. Evet, şimdi arkadaşlar şuradaki şu ipimi bu tarafa alıyorum şu şekilde. Bunu da bunun içinde yok edeceğim. Hemen birinciden başlayıp şöyle Şöyle arkadaşlar hepsinden bu şekilde iğnemi geçirip birer düğüm atıyorum ki çözülmesin diye. Bu şekilde sona kadar gelelim. Sonuncuyu da yine birlikte yapalım. Şu şekilde tam orta kısımdan iğnemi şuradan şöyle alıyorum. Bu yüzünü çeviriyorum. Şöyle şu üçünden birden iğnemi geçirdikten sonra tekrar şuradan çıkıyorum. Şurayı da düğümleyeceğim. Şimdi yeniden herhangi bir yerden şöyle çıkabiliriz ve artık ipimizi kesebiliriz. Pardon. Şimdi şöyle şu ipimden de tekrar uzunca bir ip kestim. İğneme takıyorum. Bu şekilde iğnemi geçirdim. İyice sıkıladım. Sıkıladıktan sonra da buradaki bu ipimle birlikte bunu güzelce bağlıyorum ve çıkarabiliriz artık. Şu ipi de bir keselim. Bakın çevirdik bu tarafını. İpek gibi çok güzel bir oluşum elde etmiş oluyoruz.
Şöyle elimizle de biraz açma germe yapıyoruz. Şu şekilde harika bir motifimiz oldu. Şimdi diğerlerini de getireceğim. Evet, diğerlerini de getirdim. Birincisini içerisinden şu şekilde geçiriyorum ipimi. Hepsini yine düz tarafından şu şekilde geçirip toplayacağım bir araya. Daha önce yapmıştım çatallı ama bu onun daha farklısı, daha damarlı damarlısı. Şimdi şundan tekrar geçeceğim ve toplayacağım. Şöyle hepsini bir bir araya topluyorum. Bakın böyle bile harika oldu. Şöyle arkadan tekrar öne çıkacağım. Şöyle bir düğmem var. Dileyen inci de takabilir. Hemen buraya onu. Bakın gerçekten mükemmel bir çiçek oluyor. Hiç örgü bilmeyenler bunu çok kolaylıkla yapabilir. Ee, harika, şahane bir model oluyor. Bu da ikilisi arkadaşlar. İpim kalın olduğu için bunda bir, iki, üç tane var. Bunda bir, iki tane var. Bu da böyle. Dilediğiniz gibi yapabilirsiniz. Yapmak isteyen herkese kolay gelsin. Umarım beğenmişsinizdir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.